Hop vatandaş nereye?
Karşıya geçiyorum.
Orada yayalara kırmızı ışık yanıyor, görmüyor musun?
Ben her zaman geçiyorum. Ne oldu?
Sen 72 lira cezaydı de bak bakalım bir daha geçebiliyor musun? Bekle burada.
Bana niye durdurdu seni?
Kırmızı ışıkta geçtim diye ceza kestim. Param da yok.
Niye duruyorsun? Götüne plaka mı çaktılar? Kaçsana.
Doğru değilsin abla.
Hop vatandaş hop!
Bak dur dur uşağın parası yok da. Parası olandan alırsın. Etme.
Merhaba müdür.
Merhaba hocam.
Buyurun. Nedir?
Ya lafı uzatmayalım. Ya Necati hocam biliyorsun seni ve sohbetlerini çok severiz.
Eksik olmayın.
Yani biraz sivri dillisin ama cemaat ve ahali seni seviyor diye pek ses çıkartmıyorduk. Fakat hocam camide Trabzonspor'dan çok bahsediyorsun be.
Kim? Ben mi?
Yapma hocam gözünü seveyim ya. Lafı evirip çevirip Trabzonspor'a getiriyorsun. Cemaate kombine bilet aldırttırıyormuşsun. Lisanslı forma aldırttırıyormuşsun.
Ne yani şimdi lisanssız formamı alsınlar?
Ya hocam geçenlerde cemaate Juninho'yu alıyoruz diye sohbet konusu açmışsın ya.
Bunu durup dururken demiyorum ki lafları ya. Yani cemaat o anda bakarım uyuyor. Onları uyandırmak için diyorum öyle şeyleri anlatıyorum ya.
Neyse hocam. Vallahi Diyanet'ten yazı geldi. Al oku.
Allah Allah ya hocam yani biz bunları böyle durup dururken demiyoruz ki hepsinin bir nedeni var, niçini var ya. Aa. Cemaatte konuşurken sakın Trabzonspor'dan bahsetme. Ne kaldı geriye? Bari ağzımıza kilit vurun daha iyi. Şimdi bunlar niye durduruyorlar bizi ya böyle? Ne var?
İyi günler. Ehliyet ruhsat.
Ben cami hocasıyım, camiye yetişiyorum.
Tamam anladım da hocam ehliyet ruhsat.
Sebep?
Radara girmişsiniz.
Ne var girdiysek sıçmadık ya radarınıza çıkarık. Allah Allah.
Ay.